Taşkın abi, ben bu direği ne yapayım?
Caner kamera çekiyor. Çok güzel çizgi. Bu ne ya? Nerede Tahir abiler?
Yemeğe gittiler abi.
Belli. Ona söyle bak çizgisini bozmasın ha. Tut şunu.
Taşkın abi.
Efendim.
Tabelayı ne yapıyoruz?
Şeker kardeşim getir kalbimin içine koy. Yani marka gönüllere girmiş, sen hala tabeladasın ya. Efendim hoş geldiniz. Türk futbolumuzun güzide takımlarından Galatasaray'ımızın bu muhteşem mekanında aslan yattığı yerden belli olurdan yola çıkarak e, buranın, bu mekanımızın altın, altın anahtarını müsaade ederseniz kaptanımıza armağan etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Eyvallah.
Yalnız kaptanım ben o akbili alayım, yanlış oldu. Bir de bir şey rica edeceğim. İşimiz bitince ışıkları kapatıp çıkarsak memnun olurum.
Abi senin pek futbolla alakan yok galiba.
Ya Ayancım ne alakamız olacak işte burada oynadığımız kadar.
Ölüme hadi gidek ölüme. Her zaman engel çıkar önüne. Bak işine sen boy güven özüne. Kulak asmadan onun bunun sözüne.
Yanlış anlamayın hocam, mekan oynatıyor.
Üç iki bir bitirişi bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi göremedin ki bigi bigi. Yalan olur birikimin göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir iyi gelir.